Esselamu Aleyküm Robotcudayi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere beş gigabayta kadar olan dosyalarınızı internet üzerinden ücretsiz bir şekilde nasıl gönderebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Tabi dosya göndermenin birçok yöntemi var. Bu anlatacağım sadece bunlardan bir tanesi diyebiliriz. Sonuçta dünyanın bin türlü hali var. Bu yöntemi bilirseniz belki de o zaman size kolaylık sağlayacaktır. Bu yöntemleri kullanmasanız da bilgi sahibi olmanız o yüzden çok önemli. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Böylece detayları orada net bir şekilde görmüş olacaksınız. İnternet üzerinden dosya gönderebilmemiz için ilk olarak bu siteye giriş yapmamız gerekiyor. Açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Açtığımız zaman direkt Türkçe olarak karşımıza geliyor veya farklı dillerde de burada siteyi kullanabilirsiniz. Siteye hiçbir şekilde üye olmuyoruz veya program indirmiyoruz. İsterseniz programda indirebilirsiniz. Alt tarafta cihazınıza ücretsiz bir şekilde indir diyor. Ben indirmeyeceğim. Direkt internet sitesi üzerinden dosyamı göndereceğim. Ekranımızın sol tarafına dikkat ederseniz dosyalarını sürükle ve ekle şeklinde bir yazı var. Oradan dosya ekle ya da klasör ekle diyerek dosyalarınızı ekleyebilirsiniz. Ben tabii sürükleyeceğim. O şekilde dosyamı ekleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi dosyamız hemen bu şekilde eklendi. Çok küçük boyutu olduğu için yine beş gigabayt kaldı şeklinde bir ifade var. İsterseniz daha fazla dosyada klasör ekleyebiliyorsunuz. Alt tarafa geldiğimiz zaman sadece paylaşım linki oluştur şeklinde bir ifade var. Burayı tercih ederseniz alttaki ayarlar değişecektir. Sadece link oluşturup linki gönderebilirsiniz. Karşıdaki kişi hemen dosyanızı indirecektir. Veya mail adresinizden de gönderebiliyorsunuz. Biraz sonra orayı tercih edebiliriz. Öncelikle paylaşım linki oluşturalım. Oraya deneyelim. Bakalım nasıl çalışacak. Buradan mesajınızı yazabilirsiniz demiş. Opsiyonel. Yani yazmanıza gerek yok. Geçerlilik süresi yedi gün olsun. Şifre de belirleyebilirsiniz ama ben şifre belirlemeyeceğim. Buradan hemen paylaş diyorum. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafta linkimiz hazır. Linki kopyala diyoruz. Burada bulunan linki WhatsApp web üzerinden veya farklı şekillerde istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Kişi linki aldıktan sonra hemen internet tarayıcısına yapıştıracak. Daha sonra da arayacak. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde indirme sayfası karşısına gelecek. Buradan dosyamızı indirelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen dosyamız indi. Dosyamızı açıyoruz. Bu şekilde yazı yazmıştım. Aynı şekilde dosyamızı indirebildik. Şimdi tekrar başlangıç ekranına geri dönelim. Burayı kapatalım. Sayfayı yenileyelim. Tekrar aynı dosyayı yükleyelim. Şimdi paylaşım linki oluştur bölümünü tıklamayacağım. Burada senin e-postan demiş. E-posta adresimizi yazıyoruz. Daha sonra alıcının e-postası var. Orayı yazıyoruz. Burada yine kendi mail adresimi yazdım. Böylelikle mail adresime gelmesini istedim. Yani aslında orada bir link gönderilecek. O linke tıklayarak yine aslında dosyayı indireceğim diyebiliriz. Alt tarafta mesajın var. Opsiyonel. Mesaj yazmaya gerek yok. Geçerlilik süresi yine yedi gün yapacağım. İsterseniz buradan yine şifre belirleyebilirsiniz. Şifre de yazmayacağım. Daha sonra da paylaş butonuna tıklayacağım. Tabii mail adresim aktif olmadığı için şöyle tıklayalım. Paylaş diyoruz. Şimdi ise e-postanın doğrulama şeklinde bir bölüm karşımıza geldi. E-posta adresimize gelen maile bakacağız. Oradan da doğrulama kodunu alacağız. Buraya girdikten sonra da doğrula diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi e-posta adresimize doğrulama kodumuz geldi. beş dakika geçerliymiş. Hemen kopyalıyorum. Daha sonra da siteye girip buradan doğrulama kodunu yapıştırıyorum.
Doğrula diyorum. Böylece dosyalarımızı da mail adresine göndermiş olduk. Şimdi mail adresimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi indirme linki diyor. Oraya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi biraz önceki ekrana benzer bir ekran karşımıza geldi. Buradan istediğimiz dosyayı hemen indirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız indi. Açtığımız zaman bu şekilde yine yazıları görmekteyiz. Böylece bu yöntemi kullanarak da internet üzerinden çok farklı dosyalarınızı istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.